Toprağın altında gömülü bir mineralin nasıl olup da gezegenimizin en güçlü ve en değerli metallerinden biri haline gelebildiğini hiç merak ettiniz mi? Süpersonik uçaklarda, tıbbi implantlarda ve cep telefonlarında kullanılan titanyum, hafifliği, dayanıklılığı ve korozyona karşı direnci nedeniyle en çok beğenilen malzemelerden biridir. Ancak dönüşümü hiç de basit değil, aşırı sıcaklıklar, kontrollü kimyasal reaksiyonlar ve hassas teknoloji gerektiriyor. Titanyum, dünya kabuğunda bol miktarda bulunmasına rağmen saf halde nadiren bulunur. Genellikle ilmenit ve rutil gibi çok sert minerallerin içinde gizli olduğundan çıkarılması oldukça zordur. Kullanılabilir metale dönüştürülmesi karmaşık bir dizi işlem gerektirir. Kırma, rafinasyon, ısıtma ve çok aşamalı saflaştırma. Titanyum, bu zorlu yolculuğun her aşamasından geçtikten sonra hafif ama inanılmaz derecede güçlü, donuk bir gümüş blok olarak ortaya çıkar. Tuzlu suya, aşırı sıcağa ve hatta en agresif korozyona bile dayanıklıdır. Bu metal sadece bir mühendislik hikayesinden çok daha fazlası. Maddenin sınırlarını aşma yolundaki insan dürtüsünü temsil ediyor. Süreç, titanyumun mineral formunda bulunduğu doğal yatakların aranmasıyla başlar. Bu element açısından en zengin olanlar, her ikisi de yüksek oranda titanyum dioksit içeren ilmenit ve rutildir. Bunlar çoğunlukla kıyı kumullarında veya yerin altında gömülü eski kaya katmanlarında bulunur. Kıyıya yakın madenlerde güçlü hidrolik pompalar kumların üzerine basınçlı su püskürterek titanyum içeren taneleri yerinden oynatıyor. Suyun iki amacı vardır. Kirlilikleri uzaklaştırır ve aynı zamanda titanyum açısından zengin ağır parçacıkları akıntıyla taşınan hafif parçacıklardan ayırır. Elde edilen karışım, işleme tesislerine taşınmadan önce hacminin azaltıldığı birincil ayırma istasyonuna borularla taşınır. Öte yandan karasal yataklarda yöntem daha doğrudandır. Büyük ekskavatörler mineral ortaya çıkana kadar yüzey toprağının katmanlarını kaldırır ve ardından büyük kamyonlara yüklenir. Tesise gönderilmeden önce malzeme elenir, yıkanır ve ayıklanır, taş ve toprak artıkları ayıklanır. Titanyum madenciliği yalnızca önemli teknik çabalar gerektirmiyor, aynı zamanda milyonlarca ton malzemenin taşınmasını ve muazzam miktarda su tüketilmesini gerektirdiğinden büyük bir çevresel zorluğu da temsil ediyor. Çıkarılan mineral, saflığını artırmak için tasarlanmış bir kırma ve ayırma işleminden geçer. Bu aşamada en ince parçacıklar çeşitli filtrasyon yöntemlerine tabi tutulur. Yerçekimi ayırma, titanyum içeren ağır parçacıkları yoğunlaştırır.
Manyetik ayırma, yüksek demir içeriğine sahip bileşikleri uzaklaştırır. Flotasyon, silika, kuvars ve diğer hafif kirleticileri uzaklaştırır. Her faz, gereksiz olanları ortadan kaldırarak ve geriye yalnızca yüksek oranda titanyum dioksit içeren bir konsantre bırakarak ek bir arıtma katmanı görevi görür. Sonuçta ortaya kırmızımsı gri renkte bir toz veya kum çıkıyor ki, bu da artık stratejik bir endüstriyel hammadde olarak değerlendirilebilir. Bu sürecin madencilik kısmını tamamlıyor ancak metalik titanyuma giden yolculuk daha yeni başlıyor. Elde edilen konsantre metalürji tesislerine taşınarak kimyasal dönüşüme başlanır. Kapalı fırınların içerisinde cevher son derece yüksek sıcaklıklarda klor ve karbon gazına maruz bırakılıyor. Bu reaksiyon sonraki adımlar için çok daha yönetilebilir olan metalik klorürler açısından zengin bir sıvı üretir. Bileşik, metali zayıflatabilecek demir, manganez veya diğer elementlerin izlerini gidermek için birkaç kez filtrelenir ve damıtılır. Ancak aşırı saflığa ulaştığında kapalı çelik reaktörlere aktarılır. Burada kontrollü ısı ve basınç koşulları altında indirgeyici madde görevi gören magnezyum veya sodyum ile karıştırılır. Birkaç saat içinde titanyum bileşikten yavaşça ayrışarak reaktör duvarlarına yapışan gözenekli tortular oluşturur. Elde edilen şey parlak bir külçe değil, titanyum süngeri olarak bilinen gri, süngerimsi bir kütledir. Titanyumun en saf haliyle ilk metalik hali. Reaktör soğuduğunda açılır ve sünger bloklar dikkatlice çıkarılır. Daha küçük parçalara ayrılır, kalan tuzları gidermek için yıkanır ve henüz kullanıma hazır olmasa da bir dönüm noktasını işaret eden ham metal elde edilene kadar kurutulur. Titanyum artık mineral olmaktan çıkıp gerçek bir metale dönüşüyor. Bu aşamada titanyum sünger parçalanır, yıkanır ve kurutularak maksimum saflığa ulaşılır. Daha sonra malzeme, var olarak bilinen en gelişmiş rafinasyon işlemi olan vakumark eritme işleminde kullanılacak olan titanyum elektrot adı verilen katı bloklara sıkıştırılır. Var fırınında elektrot, su soğutmalı bakır bir pota üzerine dikey olarak yerleştirilir. Güçlü bir elektrik arkı titanyumu katman katman eritir. Eriyen her damla dibe düşer ve burada yavaşça katılaşarak safsızlıklardan arınmış düzgün bir külçe oluşturur. Titanyum külçe fırından çıkarıldığında yüzeyi hala yoğun turuncu kırmızı bir renk yaymaktadır ve bu da bin derecenin üzerinde bir sıcaklığı koruduğunu göstermektedir. Bu noktada metal maksimum plastiklik durumuna ulaşır. Bu da kırılmadan deforme olabileceği ve nispeten kolaylıkla yeni şekiller alabileceği anlamına gelir.
Bu durum, presleneceği, haddeleneceği veya hassas bir şekilde kalıplanacağı sürecin sonraki aşamaları için olmazsa olmazdır. Titanyum hala akkor halindeyken bile en büyük erdemlerinden birini ortaya koyar. Sertlik ve esnekliği dünyada çok az malzemenin erişebileceği bir şekilde bir araya getirerek nihai endüstriyel dönüşümünün başlangıcını işaret eder. Titanyum külçe eritilip ideal sıcaklığa ulaştığında sürecin en yoğun ve muhteşem aşamalarından biri başlar: endüstriyel dövme. Bu aşamada hala ısıdan parlayan akkor blok, özel bir robotik kol tarafından hassas bir şekilde tutularak devasa bir hidrolik prese taşınır. Binlerce ton basınç uygulayabilen bu makine, metal dönüşümünün kalbidir. Pistonların her vuruşuyla külçe giderek sıkıştırılır, gerilir ve düzleştirilir. Çarpmanın kükremesi, endüstriyel binada metalik bir gök gürültüsü gibi yankılanırken, kızgın titanyum, makinelerin ezici gücü altında şekil değiştirir. Ancak bu süreç, basit fiziksel deformasyonun çok ötesine geçer. Dövme, metalin iç yapısını değiştirerek, döküm sırasında oluşmuş olabilecek küçük kabarcıkları veya boşlukları ortadan kaldırır. Aynı zamanda titanyumun kristal tanelerini yeniden düzenleyerek mekanik stres yönünde yönlendirir. Bu mikroskobik yeniden düzenleme, malzemeye üstün bir mukavemet ve kırılmadan strese daha fazla dayanma kapasitesi kazandırır. Kontrollü basınç, ısıtma ve soğutma döngülerinin ardından ilk külçe, pürüzlü ve düzensiz şekilli, mükemmel yoğunluk ve hassas boyutlara sahip, homojen ve kompakt bir titanyum banknota dönüştürülür. Presleme sürecinin her aşaması, sıcaklık, basınç ve deformasyonu kaydeden sensörler ve dijital sistemler tarafından izlenerek üretilen her parçada tutarlı kalite sağlanır. Sonuç, kelimenin tam anlamıyla içten dışa yeniden inşa edilmiş, evriminin bir sonraki aşamaları olan haddeleme, çekme veya hassas işleme için hazırlanmış bir malzemedir. Burada havacılık, tıp veya uzay araştırmaları için kritik bileşenlere hayat verecek formları alacaktır. Bu noktada titanyum artık sadece rafine edilmiş bir metal olmaktan çıkıyor. İmkansızı başarmak için tasarlanmış bir yapıya dönüşüyor. Banknotlar elde edildikten sonra en hassas aşama olan endüstriyel işleme süreci başlıyor. Öncelikle parçalar kesilir ve zımparalanarak dıştaki oksitlenmiş tabakalar temizlenir. Bu işlem sırasında makineler fazlalığın her milimetresini temizlerken kıvılcımlar uçuşuyor. Ancak titanyumla çalışmak zordur. Son derece serttir, ısıyı tutar ve sıcaklık kontrol edilmediğinde deforme olabilir. Bu nedenle tüm süreç hem metalin hem de takımların stabil kalmasını sağlayan sürekli soğutma sistemleriyle gerçekleştirilir. Daha sonra parçalar C N C, bilgisayarlı sayısal kontrol tezgahlarına taşınır. Bu makinelerde titanyum bloklar hassas bir şekilde sabitlenirken yüksek hızlı kesiciler dijital olarak programlanmış yörüngeleri takip ediyor.
Bu sayede tornalama, frezeleme, delme ve gravür işlemleri milimetrenin binde biri kadar toleranslarla gerçekleştirilebilmektedir. Bu sayede titanyum en zorlu endüstriler için olmazsa olmaz bileşenlere dönüştürülüyor. Uçak türbin kanatlarından tıbbi protezlere veya su altı yapılarına kadar. Her bir parça ileri mühendislik ve titiz insan denetiminin birleşiminin sonucudur. Titanyum parçalar veya çubuklar uzun üretim sürecini tamamladıktan sonra son aşamaya geçilir. Paketleme ve dağıtım. Her bitmiş ürün, sıkı güvenlik ve kalite kontrol standartlarına uygun olarak özenle gruplandırılır. Boyutlarına ve ürün türüne bağlı olarak her parti birkaç düzineden birkaç yüz üniteye kadar değişebilir. Çubuklar, nakliye sırasında sabit kalmalarını sağlayan ağır hizmet tipi çelik kayışlarla sabitlenir. Daha sonra yüzeylerinin nem, toz veya korozyondan etkilenmesini önleyen koruyucu plastik veya yağlı kağıtla sarılırlar. Bu kaplama ayrıca depolarda veya yükleme limanlarında elleçleme sırasında çizilmeleri veya sürtünme hasarını da önler. Sevkiyattan önce tüm partiler alaşım türü, kesin boyutlar, parti numarası, toplam ağırlık ve çoğu durumda her parçanın fabrikadan nihai varış noktasına kadar takibini sağlayan bir izlenebilirlik kodu gibi ayrıntılı teknik bilgilerle etiketlenir. Bu titiz kontrol, havacılık ve uzay veya tıp gibi hassasiyet ve güvenilirliğin isteğe bağlı olmadığı sektörlerde olmazsa olmazdır. Paketlendikten sonra vinç veya forklift kullanılarak taşınmalarını kolaylaştıran ahşap paletler veya metal yapılar üzerine yerleştirilirler. Bu tabanlar dengeli bir ağırlık dağılımı sağlayarak taşıma sırasında deformasyon riskini azaltır. Bu noktadan sonra partiler titanyumun nihai amacını bulacağı havacılık fabrikalarına, hassas mühendislik atölyelerine, özel hastanelere veya kimya tesislerine doğru yolculuklarına başlamaya hazır hale gelir. Her bir çubuk, her bir bileşen veya parça titiz bir sürecin sonunu ve titanyumun gerçek değerini ortaya koyduğu yeni bir aşamanın başlangıcını temsil ediyor. Dünyadaki hiçbir metalin sahip olmadığı güç, hafiflik ve dayanıklılığı bir araya getiriyor. İlmenit'in gri kumlarından uçak motorlarını şekillendiren gümüş külçelere kadar titanyum uzun ve zorlu bir yolculuktan geçer. Ezilmekte, rafine edilmekte, sünger haline getirilmekte ve katı blok haline gelmeden önce vakumlu fırınlarda saflaştırılmaktadır. Daha sonra o kadar yüksek bir hassasiyetle dövülür, haddelenir ve işlenir ki mükemmellik ile hata arasında yalnızca birkaç mikron fark kalır. Sonuç, modern mühendislik tarihini değiştiren bir malzemedir. Titanyum tuzlu suya, aşırı sıcağa ve ezici basınca dayanıklıdır. Ancak uçmaya yetecek kadar hafiftir. Varlığı doğa ile teknoloji arasındaki sınırı belirler. İster tıbbi implant, ister türbin, isterse uydu bileşeni olsun, her bir titanyum parçası insan yaratıcılığının ve dünyanın elementlerine hakim olma yeteneğimizin bir kanıtıdır.